Hüma Okulları son on haftada neler mi yaptı? Öğrencilerimize yedi yirmi dört ulaşabilecekleri yüz kırk dört bin dakika konu anlatımı ve soru çözüm videoları sunduk. Canlı yayınlarımızla bin sekiz yüz saat ders işledik. Öğrencilerimizin kişisel ve akademik gelişimlerini her gün düzenli olarak takip ederek üç yüz altmış bin dakika veli öğrenci görüşmeleri gerçekleştirdik. Tüm Türkiye'ye online ve ücretsiz olarak her hafta sonu toplamda doksan deneme sınavı yaptık. Öğrencilerimizin motivasyonunu yükseltmek amacıyla etkinlikler, motivasyon konserleri ve söyleşi programları gerçekleştirdik. Uzman eğitimcilerle bin iki yüz saat canlı yayın düzenledik. Öğrencilerimize kuryeyle dezenfekte edilmiş beş bin adet deneme sınavı, test ve doküman ulaştırdık. Eğitimde mesafeleri önemsemedik. Evde kaldık ama eğitim öğretimden geri kalmadık. Yeni yıla yeniliklerle hazırız. Hüma Okulları.